Dur bekle. Videoyu başlattım. Arkadaşlar, Özgür'le maça girdim. Ama maçta mezarcı var. Uçak sahibi mezarcıydı arkadaşlar. Ananı öleceğim şimdi. Şansa bak. Ya vay şansıma. Bırak. Ya vay şansıma. Vallahi mezarcıyım. Kar 98 atıyor ama atamıyor. Atla hadi. Atla. Oğlum, oğlum mezarcı ne alaka? Mezarcı ne alaka ya? Oo, TikTok. TikToker da var. Maçta TikToker var. Evet. TikToker da var. Orkun Işıtmak diyor. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar, gözünü şeyden ayırmayın. Vurma yerinden ayırmayın. TikTok L46 var. TC. Oha, bu TC ne? Sadece iz. Sağ. Abi bu gerçek mezarcı olmayabilir. Yani hiç kill görmedim şu an. Oğlum şey yapalım. Mezarcı bize arkadaşlık atsın. Mezarcıyı bulmaya çalış. Arkadaşlar, şu an benim yerimde sizin de olmanızı isterdim. Ama mezarcı gelmesi şans. Tın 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 tın. Ya mezarcıyı vurmadılar. Mezarcı da birini vurmadı. Bu nasıl bir şey? Mezarcı birini vurdum gördüm. Oğlum, senin de kanalın varsa abine söyle. Abine söyle. Maça mezarcı. Uy arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ne alaka? Oğlum niye arkadaşlık atmadın? Sasuke UC atan kişi geldi. Sasuke'nin kendisi değil ama. Fero gelir. Fero abinin hesabından. Oğlum Fero abinin hesabından belki Sasuke oynuyordu. Nereden biliyorsun? Yupi. Ya el dürbünü istiyorum. Yan nişangah ne? Arkadaşlar bu arada video yeni bir şey buldum. En sevmediğiniz silah yazın. Benimki el dürbünü. Ay el dürbünü diyor. İlk 2x, diğeri de yan nişangah. Uy. Ah, el dürbünü alırım.
Sizi seviyorum diyorum şu an, anladınız mı? Siz de beni seviyorsunuz. Oğlum mezarcı bizim önümüze düşsün. Önümüze düşsün nereye? Aa, evet, kaos mezarcı, evet. Evet, gerçek gerçek. Silah deseni aynı. Ölüm duyurusu aynı. Evet. Mezarcıyı öldürdüler mi? Evet. Mezarcı öldüyse biz ne yapacağız? Nanayı yedik. Diğer dünyada. Oğlum diğer dünya neresi? Gerçek, evet gerçek. Dur, mezarcı inşallah ölmemiştir. Oğlum inşallah mezarcı ölmemiştir. Bence gerçek. Mezarcı öldüyse en şanslı şanslı insanımızdır. Mezarcı maça denk geliyor. Mezarcı ölüyor. Çok anlamlı. E, mezarcının ölmesi. Yok, mezarcıyı yumrukladılar. Mezarcıyı yumrukladılar. Evet. Az önce mezarcıya yumruk attı biri. AK'yi alırım. Yok. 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 Tepede ve bot değil. Gelin ya anam. Kime sıkıyordu bu? Botun kilini bana sal. Al, biz de botuz kardeş. Abi adam her şeyi sömürdü. Ben Royal Pass isterim. Senin Royal Pass'in var, senin Royal Pass'in var. Eymen orada olsaydı var ya, Eymen orada direkt mezarcıyı gördüğü gibi şey isterdi. Royal Pass. Ucu Abi araba at. Ne yapayım? Burayı demem lazım. Lan deve nerede? Oğlum devenin yerini unuttum ben. Bak şimdi değişik bir şey. Aa, mezarcı yaşıyor. Yaşıyor yaşıyor. Yaşaması iyi oldu.